Harika güneşli bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün Karaköy'deyiz. Gördüğünüz gibi güzel bir manzara bizi karşılıyor. Hava çok güzel gerçekten. Ee, artık baharın geldiğini görebiliyoruz. Ee, bugün Karaköy'ün lezzetlerini e, deneyeceğiz. Aslında denemek demeyeyim, bizim sevdiğimiz yerler var. Oraları size götürmek istiyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Ee, o şekilde böyle keyifli bir gün geçirmek dileğiyle. Hadi buyurun Karaköy'ü gezelim. Evet, şimdi meşhur e, balıkçı Mehmet Usta'nın yerine geldik. Burada balık dürüm çok e, popülermiş ve çok lezzetliymiş. Zaten sıradan da anlaşılıyordur. Burada şimdi bir balık dürüm yiyeceğiz. Hadi bakalım yiyelim, nasılmış acaba? <laughs> Geldi balık dürümler. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, meşhur balık dürümü deniyorum şimdi. Hmm, çok güzel. Bayağı güzel yalnız. Beğendim. Ve çok hafif bir sos var içinde.
Bu arada fiyatı yüz kırk lira tanesi. Tek dürüm.
Bu dürümün fiyatı yüz kırk lira bu arada. Başarılı, valla beğendim. Bu kadar sıra olmasını şimdi anlıyorum. <laughs>
Nasıl aşkım?
Tek kelimeyle mükemmel. Bence İzmir'e de böyle bir şey gerekiyor. Böyle yani bir dakika falan oldu, bitirdik. Çok güzel ya. Böyle farklı bir sos falan var. Fresh. Bu meşhur Mehmet Usta'da balık dürüm kesin yiyin diyorum yani. Evet, senin fikirlerini alalım balık dürüm hakkındaki.
Bence efsaneydi var ya, efsaneydi. Şeyi güzel. <clears throat> Hem portable olması, böyle ye iç, tadı böyle kekik kokusu vesaire, üstünde sos, salatanın sosu falan. Tek kelimeyle mükemmeldi. Daha fazla şey yemeyecek olsak bir tane daha dürüm yerdim de teki bile yetti bence. Hem de fiyat performansı yüz kırk liraya balık.
Hem de böyle balık yemek istediğinde gel direkt ye. Bence İzmir'e de böyle bir şey gerekiyor.
Evet, içi de hani bildiğin adam filetoyu koyuyor yani içine, dürümün içine. Ben çok beğendim yani.
Evet.
Güzeldi bakalım.
Evet, meşhur O Ses Gurme'ye geldik. Şimdi bu etli çiğ köftelerden biz de deneyeceğiz.
Evet, biz şimdi böyle bir çiğ dürüm söyledik. Karnımız çok tok olduğu için, balık dürüm de yediğimiz için. Ee, bunu şimdi deneyeceğiz bakalım. Şimdi deneyelim bakalım nasılmış. Cidden güzel. Acısı da yerinde. Beğendim. Bu ara ayran da Özelhisar. Bizim en sevdiğimiz ayran. <laughs> Evet, hadi bakalım senin de düşüncelerini bekliyoruz. <laughs> Nasıl?
Acısı falan yerinde çok iyi.
Evet, şimdi O Ses Türkiye <laughs> diyesim geliyor. O Ses Gurme'den çıktık. Ya gerçekten güzeldi. Özellikle acı seviyorsanız o etli çiğ köfteler muhteşem yani. Bayağı acı. Ee, ve çok kalabalık oluyor. Sıra da bekleniyor. Allah'tan biz kolay sıra bulduk. Yani bize kolay yer geldi. Ee, bu şekilde şimdi buradan çıktık. Sırada neresi var?
Tabii ki Güllüoğlu'nun.
Güllüoğlu. O kadar doldum ki ama onu yemeden dönemem Karaköy'den. Şimdi Güllüoğlu baklavacıya gidiyoruz. Evet, meşhur Güllüoğlu'na geldik. Hadi bakalım hemen soğuk baklavalarımızı yiyelim. Normalde bu hamburgerler de güzel oluyor. İçine dondurma koydurabiliyorsunuz. Fakat biz akşam bir Zorlu'ya gideceğiz, yemek yiyeceğiz. O yüzden bunlardan yemiyoruz. Sadece dört dilim soğuk baklava aldık.
Şefim bunların farkı var mı?
Ben yemeyeceğim.
Yeterli şefim, hanım yemeyecek. Bir de normal düz atar mısın şundan bir tane don? Aynen.
Aşkım, sen hayırdır?
Eyvallah şefim, sağ olasın.
Sen hayırdır? Allah'ım, vallahi hastanelik olacağız gece.
Ya neyin aslanı olacak? Dört dilim baklava yiyeceğiz ya. Bir şey olmaz.
Ha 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 ha. Evet evet evet. Midemiz çöplüğe döndü gerçekten.
Çay değil mi?
Evet.
Tamam.
Böyle arka bahçesi de var. Biz şimdi buraya oturacağız.
Sonuç itibariyle böyle.
Valla buranın soğuk baklavası çok güzel oluyor. Biz o yüzden İstanbul'a geldiğimizde yemeden dönmüyoruz. Hatta Sercan ben İstanbul'a geldi mi böyle alıyor, İzmir'e de getiriyor. Soğuk e, zincir koyuyorlar yanına. Soğuk buz aküleri koyuyorlar. O yüzden hiçbir şey olmuyor bu arada. Sanırım kargo da yapıyorlar değil mi aşkım?
Hiç bilmiyorum. Olabilir.
O da olabilir.
Belki de. Güzel. Dene bakalım.
Deneyelim bunu. Zaten sevdiğimiz bir tat, bakalım bozmuş mu? Bozmamıştır da. Mük ya. Mükemmel. Hı.
Bu arada buranın yeri değişmiş. Yani bir buçuk sene olmuş tabii de.
Evet. Eskiden farklı bir yerdeydi. Ama tat aynı.
Ve burası daha iyi olmuş. Bak şöyle ambiyans falan.
Evet evet daha güzel.
Bahçesi. Şöyle bahçe falan yapmışlar. Güzel olmuş. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Karaköy lezzet turumuzun sonuna geldik. Buradan Zorlu Center'a geçeceğiz. Ee, orada da çekeceğim. Buradan ayrılıyoruz şimdilik. Evet. Anlatmaya gerek yok. Manzarayı görüyorsunuz. Harika.